Canlar tarif edem size Kısas'ı. Mazlum yüzümüzün akıdır Kısas. Gönlümüzün kaynar gözü pınarı, kültür tarihine sakidir Kısas.
Dili, yüzü güleç, yüreği merdan. Severler vatanı kıymetli candan. Güneydoğu gelin, Harran bir gerdan, Harran ovasına takıdır Kısas.
Kul ihsanım öze sahip hal ile, çağdaşlıkla demokratik rol ile, edep, erkan, ikrar, iman, yol ile ta sonsuza kadar bakidir Kısas.
Göçerlere mekan olmuş dağların, tek tek gibi ulun var senin Kısas. Azezi, kabarcık, çiçek bağların, meyve veren dalın var senin Kısas.
Etrafın sarmış tek tek dağları, kimyadır toprağın verim çağları. Dört yanında açmış firdevs bağları, elvan çiçek gülün var senin Kısas.
Mamaşa tepesi kötü çayları, doğru atı deli kısrak tayları, binip ırgan eder ağabeyleri, dosta giden yolun var senin Kısas.
Asırlardır içinde insan barınır. Pişer ocağında kimler arınır. Her devirde aşık ozan görünür. Hiç susmayan dilin var senin Kısas.
Yağmur yağar toprağına ıslanır. Ot biter de koyun kuzu beslenir. Köyün çobanları çöker yaşlanır. Allı yeşil çulun var Kısas senin.
Bahar geldiğinde çiçekler biter, bülbül aşka düşer, zarından öter. Rahiminin gönlü hasretle tüter, bir bahtı karalın var senin Kısas.
Doksanda on Celaliler, hem fedai safailer, vatanın yurdunu sever, gel Kısas'a gör Kısas.
Anlatayım Kısas köyün derdini, çok severler yiğidini merdini. Horasan'dan gelmiş kurmuş yurdunu, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Kara saban ile çifte başladık. Nakış nakış bu toprağı işledik. Yaylalarda kıl çadırda kışladık. Biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Yolları çamurdan çıkılmaz kışın, başka sanat bilmez azaplık işi. Bulursa memnundur dügücek aşı, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Katarlanmış göçler gider yaylaya, sırtında çocuğu yürür yaya. Sanki gider düğüne toya, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Kurduk çadırları tek tek dağına, günde iki kez giderdik sağıma. Kulak versen çobanın kavalına, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Yolma biçtik dayım kara teneyi, titizleri dizdik, çektik şelteyi.
Göreydin sen o zaman neşeyi, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Kerpiç kestik kloların gölünden, göldeki su ilkbaharın selinden. Şeltesi yıkılmış behri yolunda, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Harmanlar savurup ceçler çıkarttık. Çocuklar beşikte, tarlada yattık. Artan daneleri bir loda yaptık. Biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Biyanlar biçerek kurutup sattık. Bazı günü aç, bazı da tok yattık. Sırtımda bir fistan, bir yanı yırtık. Biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Her evde yok idi bir gaz lambası. Esas idaredir onun çırası. Ahır idi azapların odası. Biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
On üçünde gücü yetmez tutağa, oğlan büyümüştür sevinir baba. Döşeği kesmiktir yorgana aba, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Bugünler başlardı sonbahar güzde, atlar cirit oynar ovada düzde, cila boya yoktu gelinde kızda, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Develer sırtında iki kantar üzüm, çektik yılvarını uykusuz gözün. Çerçiyiz dolaştık köyleri güzün, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Yaman olur Ağustos'un sıcağı, gözüne büyümüş ekim bucağı. Sefaidir böyle geçirdik çağı, biz böyle büyüdük Kısas köyünde.
Evvela diyelim salavat, müminler yurdudur Kısas. Erdiğimiz yol kemalat, erenler yurdudur Kısas.
Rabbimiz hürf icat etti, ilk emri okumak geçti. Aşıklar bilimi seçti, ilimler yurdudur Kısas.
İlimden gidiyor canlar, her bir hane ilim kaynar. Bilime hedef koyanlar, aydınlar yurdudur Kısas.
Düşmez mi hiç kitap elden, yaşlısı, genci her bedenden. Dostluk kurulmuyor kemden, dürüstler yurdudur Kısas.
Kökler birdir, dallar farklı. Edep erkan özde saklı. Her millet öze odaklı. Asiller yurdudur Kısas.
Her bir dile sevgi saygı, her inanca bakış aynı. Hakir görüp çekmez kaygı, hoşgörü yurdudur Kısas.
Evladı abidem geldim göçmeye, iptida deryadan damla içmeye. Seyitler otağı nasip seçmeye, talipler yurdudur Kısas.
Kısas'ın etrafı bağdı bir zaman, o Kısas'ın eski halini özledik. Her mahalleye dökülürdü harman, o Kısas'ın eski halini özledik.
Kara saban tohum ekerler idi, öküzlerle düven sürerler idi. Arpa buğday elle biçerler idi, o Kısas'ın eski halini özledik.
Sonbaharda bağda üzüm keserdik.
Kuru üzüm pekmez pestil ederdik. Çadırlarda küp sularını içerdik. O Kısas'ın eski halini özledik.
Sabah akşam beriçiler çıkardı. Tarlalarda koyunları sağardı. Sarı çiçek, kekik otu kokardı. O Kısas'ın eski halini özledik.
Kısas köyün eski hali böyleydi. Herkes kerpiç keser, durum öyleydi. Meftuni eski Kısas'ı söyledi. O Kısas'ın eski halini özledik.
Geçmişten bugüne geride kalan soluk resimlerde kalmış kısaslım. Birer birer olmuş her biri yalan, günleriniz ahu zarmış kısaslım.
Çamur karıp kerpiç evler yaparak, eşeklerle saman yükü satarak, saptan döşek edip yorgun yatarak, gecesini zora vermiş Kısaslım.
Kuyular başında dora beklemiş, bir derdine bin bir çile eklemiş, testiyi başına koyup yüklemiş, suyu bileğiyle çekmiş kısaslım.
Öküzlerle tarlada çift sürerek, beden gücü ile emek vererek, ekmeğine alın teri dökerek, hasatını elle biçmiş Kısaslım.
Dostluğu can bilip yürekten sarmış, geleceğe nice hayaller kurmuş, zokkunun başında tokmaklar vurmuş, bargını curunda ezmiş kısaslım.
Hasat tarlasına tırmık çekerek, harman meydanına şelte dökerek, patozun üstünde yaba bükerek, terini samana dökmüş kısaslım.
Gece karanlıkta geçmiş günleri, kayıkta sönermiş közün külleri, muhabbet dilinde tatlı sözleri, devrini tamam etmiş kısaslım.
Omuzuna gam yükünü yüklemiş, zalimin zulmüne boyun bükmemiş, namert sofrasına gözün dikmemiş, zorluklara göğüs germiş kısaslım.
Anlatmakla bitmez, çileleri çok. Yerimişler yalın ayak, postal yok. Yavan ekmek, kuru soğan, karın tok. Üstünden suyun içmiş kısaslım.
Bir zamanlar vardı yeşil bağımız, çadır açtığımız tek tek dağımız. Kul Haydar'ım yaman geçmiş çağımız, günlerin çileyle geçmiş kısaslım.
Kurban ey Hızır Hoca. Ardıladı gitti de Kerbela deyin, kurban valla Kerbela deyin. Ay Mardinli sebine cizire, ay cizire çare cizire çare.